Bir gün bir sahabe. Bu hikaye değildi. Bugün sizlerle birlikte Loading Story isminde bir oyun oynayacağız. Sadece bir bölümlük bir oyun. Ufak bir hikayesi olan bir oyun. Ve beleş. Nerede beleş oraya yerleş. Üf götüm. Videoyu beğenmeyenin anası. Videoyu beğenmeyene KYK bursu çıkmasın lan. Play. %90 ha? Neden ilerlemiyor bu? Sıkıştı mı? Uh-oh. Loading story. Hayır, hayır, hayır. Benimle dalga mı geçiyorsun? Bilmem. Bu şeyin sorunu ne? Şu anda bununla uğraşmak istemiyorum. Mememle uğraşmak istemiyorum. Aa! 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 Yok! Aa! Düz karton! Ana! Aa! Muhtemelen diğerlerini kontrol etmeliyim. Et bakalım. Ben kendimi seslendirmeyeyim ya. Orada bu oyunda başka kadın karakterler de var. Onları seslendireyim. Kendimi seslendiriyorum. Kendim de kız karakterim çünkü. Belki sonda bir sıkıntı vardır diyor. Hadi bakalım. Aa, uçuyorum. Üf. Göklerde kartal gibiydim. Anana atlardım. Selam Monika. Aa, merhaba Memu. Benim ismim Memua. Şu ismi videonun başlığı yapsam yemin ediyorum çok fazla tıklanma alır. Belki de yaparım. Memua ne lan? Memu et. Burada ne arıyorsun? Ananı arıyorum, ana. <laughs> Oyun başlamak üzere değil mi?
Ananı arıyorum.
Yo, değil. Takıldı. Evet doğru ama işte başlamıyor. Benim loadingim sıkıştı. Ne? Nasıl olur? Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum, umurumda değil diye diyorum. Hiçbir fikrim yok. Ben de bunu öğrenmeye çalışıyorum. Lütfen bana yardım et. Tabi. Senin karakterlerinden birisi buna sebep olmuş olabilir mi diye bir kontrol edebilir misin? Olayı öğreneceğiz bakalım. Sen hayır lan yellow sen ne? Benim karakterimi tokanı götüne sokarım seni. Helal olsun. Benim tüm karakterlerim çoktan hafızaya kaydedildi. Allah'a şükür hafızam da bozuk değil, karakterim de. Bir tek memem yok, sorunum orada. Bir de dünya yavşağına sormayı dene. Sağ ol, Allah razı olsun. Yaparım. Dünya sen misin? Aga be, adama yavşak dedik lan. Sen dünya mısın? Ah be. Maga pardon abi.
Uh-oh. Hey Memo.
Memua ne biçim isim lan? Memuet. Loading'im sıkıştı. Senin de sonun sıkıştı mı? Ben şu anda galiba bir hafıza kartı veya bir oyundayım. Yani oyun karakterinin kendisiyim. Örneğin GTA 5 yükleniyor ya. Yüklenirken mesela herkes yüklendi. Mesela Trevor yüklenmedi. Ben şu an o Trevor'ın ve sebebi öğrenmeye çalışıyorum. Öyle bir şey olabilir, hikaye değişik bakalım. Senin dünya tasarımında bir sıkıntı olabilir mi? He? O mu yaptı? O mu sıkıştırdı orayı?
Çok özür dilerim Memo.
Ne için?
Benim suçum.
Seni amuk dört gözü. Patinaj çekerim sana. Sob ne la? Mış. Sakin ol, ben ananı atlarım, sen rahatta kal.
Benim oğlum Anak.
İsimlere bak Allah'ım yarabbim.
Bana dünyanın parçalarını getirmesi gerekiyordu ama getirmedi. Hayırsız evlat, ne yaparsın?
O değil, sen bu halde nasıl hani bu herkes bir biz yapamadı. <laughs> Yani dünyanın bilgileri hala onun mı? Ha, oğlunda mı?
Evet oğlum da hayırsız yavşak götürdü. Bu kadar geç kalmazdı ama başına bir şey gelmiş olmalı. Onu bulabilir misin? He, ben malum bulamıyorum. Ne olur.
<laughs> Böyle söyleyeyim. Tabi tabi bulurum. Bulurum. Sen rahatta kal. Sen rahatta kal. Sıkıntı yok. Bende. Baba bende ki. Baba bulurum ki. Bundan sonra hareketim bu. Tık tık pa. <laughs> Çok teşekkür ederim Memuet. Nereden başlayacağımı evimi kontrol et. Ananın Cu'yu kontrol et. Onu kontrol et. Bunu kontrol et. La kardeş bir sus la. Oo, loading bar. Yükleme barı. O. Herkesi seslendirmem yok mu şimdi? He. Şimdi şuradan çıktım, sola gideriz. Ben burada bir şey yok. Hava diyorum iyi değil mi ya? Hava hep böyle. He, sen neyin tribindesin? Aynı zamanda burası sadece bir program. Evet, benim dediğim gibi bu oyunun yüklenme barında bir sıkıntı olmuş. Ve data yani bilgi kayıp. O kayıp bilgi olduğu için yükleme barı şu an bulunmuyor. Bizim o bilgilere ihtiyacımız var. Biz onu arıyoruz. Güzel hikayesi var aslında. Muhabbetine de doyum olmuyor ya Billie Eilish. I'm the bad guy. Sen kimsin? Merak ettiğim bir şey var. Benim götüme kazık mı girdi? Neden ben şişmanım? Götüne ağızdan yemiş olman lazım benim bildiğim kadarıyla. Oraya mide öyle gidiyor. Götten yesem olmaz mı? Ya saygı duyuyorum. Abicim programcı var ya, o it herif hani yukarıda Elin Baker var ya, o Elin Baker yavşak. O seni böyle şişman çizmiş. Kalemine sıçtım. Bir beddua et abi. Allah ona F klavye versin. Kavgada söylenmez. <laughs> Evini kontrol et. Aa bu kim? Sen kimsin? Sen kötü biri gibi duruyorsun.
Ne istiyor?
Anana. <laughs> Ananı arıyorum.
Ananı arıyorum.
İçeride ne var? He? Şimdi saklıyorsun la yavşak. He? Senin ahtapotun
Seni hiç ilgilendirmez. Şimdi toz ol buradan velet.
Toz ol buradan küçük uygulama diyor bana. Ay çok çok tatlı. Ya niye öyle de içeri gidemiyorum sağ.
Orada dur bakalım. Eğer bir daha oraya gitmeye çalışırsan ananı yerim.
Afiyet. Şöyle gidelim bu da. Aa deniz canlısı. Üf. Bu ne çok deniz canlısı var ya. Ha bura ne yapıyorsun genç <laughs> Bala niye şive uygulaman ben? <laughs> Yapacağım ama yapacağım dur. Ha burada ne diyorsun uşağım?
Ananı arıyorum.
Ya anakı tanıyor musun anakı? Burası onun evi mi? He sen ne edeceksin ki anakı? Ben her şeyi bilirim. Bak aramızda kalsın. Bize balık hafızalı diller. Ama biz aslında en zeki canlılarızdır. P, p, arada p yapıyorum ki Laz gibi olduğumuzu san. P. Nerede o? Babası anasını <laughs> yiyormuş. Nerede? He sen dünyadaki parçaları değilsin de. Ula onlar ne de bilmiyorum. Anak var ya anak. He. Uşağım anak poka bastı. Nasıl yani? Oğlum çok iyi lan. Anak kötü amaçlı yazılım çetesi tarafından tutsak edildi. La uşağı her gün bin kırbaç vuruyorlar da. Kötü amaçlı yazılım çetesi böyle. Atmosfere yansıtacak şekilde cümleler oluşunca benim çok hoşuma gidiyor. Hikaye çok minimalist de olsa çok etkileniyorum. Bu kötü amaçlı yazılım çetesi nerede Hamsi Tava? He onu değilsin. Onlar saklanıyorlar. Böyle gizli bir barınakları varmış. Çok Laz şivesi yapamıyorum ya. Laz'la hiçbir işim olmadığı için. Ha dümdüz gideysin öyle gideysin gideysin gideysin. Gidiyor. Ha dur uşağım nereye gidiyorsun? Geridir azıcık geri geleysin.
<laughs> Sonra yukarı gidiyorsun, sonra devam ediyorsun sağa doğru. Dur sola doğru. Benim sağım mı senin sağım mı? Ne diyorsun da? Bak beni de deli ettin. La koca s**ti git la. Dedi ki yukarı çık dedi, bu sokağın tam tersi dedi. Çıkalım. Çıkalım abiciğim. Bu sokağın tam. Billie Eilish ne yaptı? I'm the bad guy. Buradan gidemiyorum. Tam tersi. Buradan da gidemiyorum. Ana kısalın. Burada yetkili kim? <clears throat> Burası kötü amaçlı yazılımların gizli sığınağı olduğunu biliyorum. Ana kısalın diyeyim. Anak istiyorum. Ananızı atlarım.
Anak? O nasıl isim lan öyle? Ananın başka bir şey mi demek?
Cu cu.
Anak da kim?
Hey. Beni aptal yerine koyma, tamam mı? Çünkü orada uzun süre kaldım. Oo, self damage. <laughs> Niye kendimi laf sokuyorum ben ya? İçeride olduğunu biliyorum.
Oh, sen şu iddiayı kaybedip daha sonra kaçmaya çalışan sıska çocuktan bahsediyor olmalısın. Onu ne yapacaksın ki?
O da beni ilgilendirir he. Hadi.
Eğer beni yenersen seni içeri alacağım.
Taş, kağıt, ahtapot.
Beni şu ana kadar hiç kimse yenemedi.
Çünkü herkes seni yenmeye çalışırken ben anneni yeniyordum. Oo, bu lafın karşısında traktör olsam durmam.
Ya epik bir dövüş ya da taş kağıt makas oynarız.
Ve gerçekten taş kağıt makas mı oynayacaksınız ha? Ben o dalgasını geçmiştim. O ciddi bu kadar da olmazdı herhalde. Nasıl taş kağıdı? Taşı nasıl kağıt makas yapacağım? İlk önce herkes makas yapar. O yüzden taş seçeceğim. Maga be. Kağıt yaptığına göre o zaman bu sefer makas yapacak. Aa, eşit. O zaman bu sefer makas yapacak artık. Yap artık. Beze. Aa, öyle bir şey yok. El lan hadi. Hadi bu sefer bendesin. Gel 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 gel. Ayya ayya. Aa, eşitiz. Ayya. Hadi kağıt. Hadi nasıl elini verdim? Nasıl verdim eline? Uhu.
Buna inanamıyorum. Elim götüme kaçmış olmalı. Fena değil küçük yazılım. Fena değil.
Seni adil şartlarda yendim. Şimdi beni içeri al. Aa, ne oluyor lan burada? Kısır günü yapmışsınız. Sen kimsin? Illuminati.
Bakalım burada kim varmış?
Demek lider sensin.
Kim soruyor?
Ben Memuet. Nasıl, etkilendin mi ismimden? Yükleme oyununda ben sorumluyum, tamam mı? Bu oyun yüklenmiyor. Bize yazılımı geri ver. Ananı.
Tanıştığıma memnun oldum Memuet. Ben Şiurivi. Bu şirketin sahibi benim.
Götüne sok. Cu cu.
Ha, niye buradasın?
Ananı arıyorum.
Ananı arıyorum. <laughs> Ananı arıyorum yapayım mı videonun başlığını? <laughs> Anak nerede? Anakta data var. Loading sıkıştı. Anladın mı?
Benim çıkarım ne?
Anan.
Sonuçta iddiayı kaybetti ve kaçmaya çalıştı, biliyorsun bunu.
Ne istiyorsun? Çamaşır makinesi istiyormuş.
Program. Data. Yerel disk C. Benden çamaşır makinesi istiyor. Ve küvet.
Onlar olmadan gelme diyor. Rahatta kal. Şş, rahatta kal. Sakin. Bilal iş. Ya Hademeciğim nasılsın?
Ne istiyorsun lan götten bacak?
Ya işte bir çamaşır makinesi bir alayım. Senden bir şey istiyorum. Senden çocuğum olsun istiyorum.
Benim iteceğim.
Çamaşır makinesini verir misin?
Bu zaten eski, hurdacıya vereceğim. Al götüne sok. Bir yarışma yapalım. Çömelme yarışma. İlk götünü kaldıramayan kaybeder.
Set go. He. Oo hadi çömeliyoruz. Lan hepsi mi benim? Hepsi benimmiş lan. Lan bugün de ay götüm ah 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 ay götüm götüm ay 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 çömeli ay götüm acıyor. Ay niye acıyor acaba? Oğlum bir tık zor. Sağdan soldan gelince bir karıştı. Neyse çömeliriz çömeliriz. Ya biz yerde oturmuş adamız ya. Aa yani hani koltuk yoktu anlamında. Yerde oturmuşlar ki. Oo ya o götüne verdim. Keşke vermeseydim.
Al siktir git.
Hava diyor, nasıl diyor. Sokarım havana. Reis mangal mı yakacaksın? Baba ke benim adım Mandi ke. Ama millet bana bile Eilish der ke. Mandi şu küveti versene ha.
Da dırı dırırırı. La sus.
Hadi bir oyun oynayalım. Evet evet küçük mini oyun olduğu için. Ne oynayacağız? Şey mi bu? Hangisi benim lan? Soldaki benim. La soldakinin ben olduğunu niye söylemediniz? Ben kendim hep sağdaki diye biliyordum. Oldu mu şimdi bu? Ha? Ananın bak var ya bad guy. Şşş. Bak vallahi bir bad guy'arım sana. Zaten yeni şarkılarında ama sende de bir meme var. Üf. Yani öyle böyle değil. La Casa de Papel yani. Hadi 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 ben almam lazım. Rahatta kal, bendesin. Ben ananın rahatta kal. Salak. Oy. Hayır. La bile abicim ananın Damn. İki elde ben almam lazım. Oy. Dur bak bu bende, almam lazım. Almam lazım. Ver küveti ver. Ver o küveti. Ver. Ver. Sürekli hava iyi falan <laughs> diyor. Ben de diyorum ki kes artık. Getireyim dur eşyalarını. Al. Al çamaşır makinen.
Beni hayal kırıklığına uğratmadın.
Ana kız alacak mı? Çoktan salmış. Çoktan salmış. Nereye saldın?
Babasına gideceğini söyledi.
Loading bara gitmiş. Ben de oraya gideceğim. Yere git lan. Ananı yerim seni. Tipine sıçtım.
Teşekkürler Memoet. Eğer beni kurtarmasaydın ne yapardım bilmiyorum.
Cu. Sıkıntı yok diyeyim, hadi üzülme hadi. Hadi ağlama ağla. De bir oyunu babanla konuşup oyunu başlatalım. Babası ağzını.
Mehmet başardın. Anak burada. Tüm bağlantılar elimizde.
Hadi oyunu başlatalım. Başlatalım başlatalım.
Hadi oyunu artık. Ne oldu? Gene bir şey oldu.
Bunu sevmeyeceksin.
Ne oldu?
Bağlantılar bozulmuş. Ananı atlayayım. Ne? Loading maalesef başarısız olacak.
Aa, hadi ama. Bu gelmiş geçmiş en boktan gün.
Biliyorum. Çok üzgünüm.
Fuck!
İyi misin?
I'm fucking not diyeyim. İyi değilim. Amına koyayım diyeyim mi böyle? İyi değilim. Oyun başlamayacağı için işimi kaybedeceğim diyor. Boktan bir işti zaten. Bağlantı 97. Aga be, oyun çöktü. Oyununuz çökmüş bulunmakta. Beklenmedik bir hata oluştu. Böyle bir uyarıyla karşılaştığınız için çok üzgünüz. Lütfen bu uyarıyı rapor bize yardım edin ve rapor edin ve yardımcı olun ve report. Şaka yapıyoruz, oyun bitti. Kısa bir ücretsiz oyun, 39 dakika oynamışım, 39 dakikada bitmiş zaten. Hoş bir oyundu. Ufacık mini story'li bir oyun. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmaktan çekinmeyin. Beğenmediyseniz de ananızı